Fanatik'ten herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün YouTube kanalımızda Sivasspor'un genç isimlerinden biri Bekir Turaç Böke'yi konuk ediyoruz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Öncelikle bu yoğun programda bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, unutmadan hemen önden söylemek istedim.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Ee, nasıl gidiyor bugünlerde, neler yapıyorsunuz? Süper Lig macerası biraz sizin için zorlu geçiyor ama içeride neler oluyor merak ediyoruz tabii ki.
Yani evet. Biraz zorlu geçiyor. Yoğun antrenmanlar yapıyoruz. Yoğun bir şekilde çalıştırıyor hocamız bize. Önümüzde şu an Galatasaray maçı var.
Hı hı.
Önemli bir maç bizim için de. Ona çalışıyoruz yoğun bir tempoda. Öyle diyebilirim yani yoğun bir şekilde <laughs> takımımız olsun, hocalarımız olsun çalışıyoruz.
<laughs> Rıza Hoca ile çalışmak nasıl peki?
Yani Rıza Hoca ile çalışmak benim için çok şanslı olduğumu düşünüyorum açıkçası. Bu kadar deneyimli, bu kadar bilgili bir hocayla çalışmak. O yüzden mutluyum ve heyecanlıyım. O yüzden tadını çıkarmaya çalışıyorum yani her fırsatta. O yüzden mutluyum yani hocamızla çalışmakta.
Rıza e, Çalımbay'la e, daha önce bizim YouTube kanalımıza konuk olduğunda konuştuğumuzda Sivas benim memleketim, oradan gelecek herhangi bir teklifi asla reddedemem demişti ki nitekim bize dediğini de yaptı, Sivasspor'un başına geçti.
Evet,
Şu an hani zorlu da bir görevi üstlendi orada.
evet,
Ee, şuradan da devam etmek isterim ben. Şimdi e, düşme hattında kritik bir mücadele halindesiniz. Aslında iyi bir takım var.
evet,
Hani zaten gözle görülebilir bir gerçek bu. Ama inişli çıkışlı bir grafik sergiledi Sivasspor bütün sezon boyunca.
evet.
Ee, sizler e, bu baskıyı sahada hissediyor musunuz? Takım içinde motivasyonu yüksek tutmak adına nasıl bir atmosfer oluşturuluyor Rıza Çalımbay önderliğinde? Ee, bir de ilk ağızdan alalım bunu.
Ya tabii ki şu an sizin dediğiniz gibi de yani hmm, Süp- ya Sivasspor Süper Lig'de uzun yıllarda bulunan bir camia. Şu an baktığımız zaman da kadromuz iyi ama bulunduğumuz yerle çelişiyor ister istemez. Yoğun geçiyor, zor geçebiliyor. Biz de kabullenmiyoruz bu durumu, takım oyuncuları olsun, hocamız olsun. Bu durumdan çıkmak da bizim elimizde. Yoğun bir sarf ediyoruz. Birbirimize paylaşımlarımız oluyor bu durumdan çıkmak için. En yakın zamanda da inşallah istediğimiz bir şekilde bu durumdan çıkacağız yani.
Ee, biraz aslında kişisel hikayenize de dönmek istedim. Ee, Denizlispor'dan e, transferiniz gerçekleşti.
Evet.
Ee, ben de hani hakkınızda araştırma yaparken bu transfer sürecine de baktığımda şunu düşündüm. Ee, acaba geç bir yaşta keşfedildiğini düşünüyor mu Bekir Turaç Böke diye. O yüzden de bunu sormak istiyorum. Hani geç bir yaşta e, keşfedildiğinizi düşünüyor musunuz?
Sıkıntılarımız olabiliyor hayata karşı ama hiç öyle bir düşünceye kapılmadım. Tek hedefim, tek şeyim kendimi geliştirmekti. Hayal ettiğim yerlere gelebilmekti. Ve çok şükür hani m, belli bir yaşta da burayı yakaladım.
Buranın tadını çıkartıp en iyi şekilde kendimi göstermek istiyorum.
Sivasspor ligin köklü Anadolu kulüplerinden biri.
Evet.
Zaten bildik, biliyoruz bunu da. Ee, ve şöyle de bir durum var.
Evet.
Taraftarı da kendi içinde takıma öyle bir güç veriyor ki zaten muhtemelen bu zorlu süreçte de takımı ayakta tutan en önemli unsur taraftar desteğidir diye düşünüyorum ben.
Tabii ki.
Ee, hani Sivas soğuğu, Sivas deplasmanı diye bir gerçek var bu Süper Lig'de ve hani bu taraftar o zaman bile hani alışık olsalar da takımını yalnız bırakmıyor gördüğümüz üzere yayınlarda.
Evet, evet, evet.
Peki e, taraftarın bu dönemde desteğini nasıl hissediyorsunuz bu zor dönemde? E, tribünlerin ve e, camianın moral desteği sizlere de yansıyor mu birebir de?
Ya tabii ki yansıyor. Onlar bizim taraftarımız, bizim on ikinci adamımız. Yani onların desteği olsun, coşkuları olsun bize yansıyorlar yani. Her maçımıza gelip destekliyorlar, bize inanıyorlar. Biz de onlara inan- inanıyoruz. Ve bir şekilde böyle bir kenetlenmiş durumdayız. Yani onların var olması bizim yani bize enerji veriyor, güç veriyor yani. O yüzden de hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Her zaman arkamızdalar. O da bize güçlü bir motivasyon kaynağı oluyor.
Daha lig bitmiş değil henüz.
Evet.
beş maç var, beş hafta var. Çok da umutsuz bir tablodan konuşmamak lazım. Çünkü o düşme hattı birazcık e, karışık. E, peki Bekir Turaç Böke kişisel olarak kendi umutlarını, Sivasspor'un ligde kalma umutlarını e, nasıl diri tutuyor kendinde? Bu inancı kendinde nasıl sağlıyor?
Ya kendimde inancım, ya öncelikle ben hiçbir zaman bu şeye, düşünceye kapılmıyorum. Olumsuz düşünceye ya da olumsuz oluşacak durumlara hiç katılmıyorum. O yüzden de motivasyonumu her zaman <laughs> yani lig sonuna kadar ne olursa olsun her zaman üst düzeyde tutmaya çalışıyorum. O yüzden yani ya dediğim gibi yani böyle bir olumsuz düşünüp kötü şeyleri düşünüp kendimi düşünmektense pozitif bir şekilde kalıp, tabii bunun yanında da şeylerimi alıyorum. Destek ekibiyle de çalışıyorum. Bu kendi motivasyonumu sağlayarak. O yüzden de hiç şey olmadım yani açıkçası. Böyle bir moda girmiyorum yani bir düşünceye girmiyorum.
Demoralize olmamak lazım zaten böyle süreçlerde.
Evet. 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 Kritik bir dönemdeyiz. Hiç, o yüzden de hiç şey yapmıyorum yani.
Bu kritik dönemde takım içinde liderlik rolünü üstlenen oyuncular kimler? Ee, siz de bu anlamda bir, bir takım e, bir adım öne çıkıyor musunuz?
Evet.
Çünkü ben geçen haftalarda hatırlıyorum, e, e, takımı ipten alan bir gole de imza atmıştınız.
Ya öncelikle hem takımımızın hem en genç oyuncusu olsun, en büyük oyuncusu olsun. Hepsinden bir şey öğreniyorum. Hep, hepsinden yani bir şeyler kapıyorum, kendimi geliştiriyorum. Liderlik konusunda da yani öyle bir takımdaşlığımız var ki herkes birbirine bilgi aktarmaya çalışıyor, doğru işi yapmaya çalışıyoruz. Benim onlardan yani çok şey öğreniyorum açıkçası. O yüzden yani bir takımlaşma var, bir şey var. Herkes yani bir olmaya çalışıyor. O yüzden hani bir liderlik konusunda herkes elini taşın altına koyuyor diyebilirim yani.
Hani maçlarda da gördüğümüz kadarıyla izlerken e, bir gol bulduğunda takım yani bir anda böyle herkes bir sevinç yumağına dönüşüyor.
Evet.
E, kimisi tribüne koşuyor taraftarlarla, kimisi kendi halinde seviniyor.
Evet.
Yani o inanmışlık aslında bizlere izlerken çok yansıyor.
Evet.
Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Evet. Evet. Bizde de öyle yani. <laughs> Oynanmışlık had safhada şu an.
<laughs>
O yüzden tabii.
Peki, e, şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Son haftalarda da e, Süper Lig'de hakem kararları çok fazla tartışılıyor. Bu işin içinde biri olarak e, bu konu hakkında neler söylemek istediğinizi merak ederim ben.
Yani açıkçası hakemler şu an hatta zor maçlara çıkacaklar bu dönemlerde. Ligin sonu yaklaşıyor.
Hı hı.
İster istemez onlara da baskı artıyor, stres artıyor. Ha, kötü bir niyet aradığımız yok. Tabii bazen yanlış kararlar oluyor. Bizim de nabzımız yüksek oluyor. Farklı davranışlar oluyor. Yani o yüzden hakemlerimize zaten güveniyorum, yani hiçbir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Onlar da normal insanlık hali hata yapabiliyorlar. Hani ciddi bir hata olmadığı sürece bir problem olduğunu ya da hakemlerimize karşı bir şey görmüyorum açıkçası yani.
Peki yine kişisel kariyer sürecimizden devam edelim istiyorum ben.
Evet.
Son dönemde e, adınızın bazı kulüplerle anıldığını görüyoruz haberlerde. E, bu transfer söylentileri hakkında e, ne düşünüyorsunuz ya da neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya tabii ki haberin çıkması, ismimin geçmesi güzel bir şey. Mutlu ediyor, istenmek güzel bir şey. Ama şu an dediğim gibi kritik bir dönemdeyiz. Yani bu algılara, bu ım, haberlere kapılmak biraz kötü şeyler, durumlar yaratabilir. Şu an tek odam saha benim. Saha içinde takım arkadaşlarıma nasıl performans verebileceğimi, takımımıza nasıl faydalı olabileceğimi düşünüyorum. O yüzden yani mutlu ediyor, etmiyor değil, motivasyonumu arttırıyor. Ama şu an saha odaklıyım yani.
Türkiye'de oynayan e, Türk herhangi bir futbolcunun bence hayalidir Avrupa'da oynamak.
Evet,
Bu konuda bu konuda hemfikiriz.
evet,
E, peki böyle bir hayalin olduğunu düşünerek e, kendini hangi lige daha yakın görüyorsun?
evet.
Ya da ya şu kulüpte oynasaydım e, içim gam yemezdi dediğin bir kulüp var mı? Avrupa'da ama.
Ya tabii, tabii ki var.
Hı hı.
Onlar var tabii, hayalimiz, hedeflerimiz. Onlar tabii ki var. Yani istediğim lig olsun, şey olsun. Tabii ki ben biraz İtalya Ligi'ni seviyorum. Oralar benim hedeflerim. Yani onlar için hmm, nasıl diyeyim? Benim motivasyon kaynağım açıkçası onlar. Hayalim benim gibi, her genç oyuncu gibi, her futbolcu gibi.
Bir gün inşallah oralarda gelmek nasip olacağını düşünüyorum yani.
İnşallah örnekleri de var. Hakan Çalhanoğlu var, Kenan Yıldız var.
Evet.
Bu arada ben soruyu sorarken de aklımdan ilk olarak gerçekten İtalya geçti. Dedim kesinlikle İtalya diyecek.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hani gerçekten de öyle oldu. Tabii bütün sporcularımızın hayalidir bu.
Evet.
Herkesin hayali gerçekleşsin. Temennimiz o yönde. Ama İtalya Ligi de tabii ki de güzel bir seçim oldu bence.
Tabii. Ya, evet. Zor ligler. Bizde bahsettiğiniz gibi Hakan abi olsun, Kenan olsun. Yani onlarla onlar gibi yani orada kalıcı olmak önemli as- asıl olan.
Hı hı.
İnşallah onlar da hallolacağını düşünüyorum yani.
İnşallah. Zaten
Ben de oralara gittiğim zaman o şekilde çalışıp layık bir şekilde olacağımı düşünüyorum.
İnşallah. Adlarını almadan da geçmeden olmaz. Hani Merih Demiral'ın da bir İtalya süreci var. Zamanında Emre Belözoğlu'nun vardı.
Tabii tabii tabii. Evet.
İnşallah e, Bekir Turaç Böke'nin de neden olmasın Avrupa'da bir kulüpte.
Tabii şu an o isimler isimlerden verdiğimizden dolayı yani onlardan örnek verdim.
Hı hı. Hı hı.
Dediğinizde haklısınız yani.
Kariyerinizin bir döneminde, dediğim gibi yine bu Avrupa'da olabilir, bir gün mutlaka bu takımda oynamalıyım dediğiniz bir kulüp oldu mu?
Evet.
Mesela kimi çocuğa sorsanız der ki ben Real Madrid'de oynamalıyım.
Evet. Ya tabii oldu. İtalya'dan oldu benim.
İtalya, <laughs> İtalya'da bir takım var kalbimizde olan, şu an isim vermediğimiz.
Tabii. Evet.
Ben öyle anladım.
Yani aynen o biraz da aynen öyle İtalya'da var.
Hı hı.
İsmi biraz bende saklı kalsın. İnşallah oralara gittiğimde de bu ilk röportajımı sizle yaparım.
Hı hı.
Söylerim.
Tamam. Ben sözümü aldım.
<laughs> Öyle inşallah.
İnşallah olur. İnşallah olur.
Nasip olur inşallah.
Allah gönlünüzden geçeni nasip etsin inşallah.
Amin. Teşekkür ederim.
Peki bunun öncesinde de bir Denizlispor maceranız var. Üç yıl kadar bir Denizlispor macerası var ama ne yazık ki kulüp çok köklü bir kulüp fakat çok zor günler geçiriyor.
Evet.
E, amatör lige düştüler ne yazık ki.
Evet.
E, bu konuda neler hissedersiniz merak ediyorum. Çünkü bu kulübün formasını terletmiş bir sporcu olarak e, elbet içinizde bazı duygular vardır.
Evet.
E, ya da bir destek mesajı ver misiniz kulübe?
Ya tabii ki ister istemez insanoğlu üzülebiliyor. O durumda olması üzüyor. Benim de orada üç senem geçti. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel insanlarla tanıştım. Yani bu duruma düşmesi onların yani olabilir hayatta bir düşüş gerçekleşebilir ama orası futbol anlamında çok güzel bir kulüp, çok güzel bir şehir ve çınar yani sonuç olarak. İyi bir yerlere gelip Avrupa'dan Avrupa zamanlarındaki gibi eski Avrupa zamanlarındaki gibi ses getireceğini düşünüyorum yani umut ediyorum.
Biz de öyle umuyoruz. Çünkü bahsettiğiniz gibi köklü kulüplerden, hani Türk futbolunun çınarı de diyebileceğimiz kulüplerden biri.
Evet. Hı.
E, bu durumda görmek üzücü ama hani e, farklı örnekleri de var. Düşüp yeniden hani şampiyonluklar elde edip lig, farklı liglere yürüyen.
Evet.
E, umuyoruz ki onların da öyle olur e, gidişatı.
Tabii inşallah.
Yani bir, belki sıfırdan başlamak yeniden çok daha iyi gelecektir onlara.
Evet. Evet.
Peki e, sahada kendinize örnek aldığınız ya da stilinizi benzettiğiniz futbolcu ya da futbolcular var mı?
Var. Var ama bende birçok isim var. Birçok isim izliyorum yani böyle.
Alalım birkaçını. Takımı alamadık, bari örnek aldığınız isimleri alalım.
E tabii örnek aldığım isimlerden hani Zlatan İbrahimovic var. Eskilerden Thierry Henry var. Bunların en başı Ronaldo var. <laughs> Yani örnek alıp kendi stilimi yansıtmaya çalışıyorum onları izleyip.
<laughs>
Sıklıkça izleyip yani. Kendi stilimi oluşturmaya çalışıyorum yani sahada.
Peki böyle e, şu, şu teknik adamla çalışmak istediğim dediğiniz bir dünyaca ünlü teknik adam var mıdır? Ne bileyim Ancelotti'dir, Guardiola'dır, e, Hansi Flick'tir, herhangi biri.
Yani şu an hiç öyle bir düşüncem olmamıştı. Takım olarak olmuştu ama bir hoca olarak hiç öyle bir düşünmemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani olduğu zaman da yani hiç bilmiyorum, şu an hiç düşünmemiştim. Biraz farklı yerden geldi soru.
<laughs>
<laughs>
Peki bugün geçmişe dönecek olsanız kariyerinizin herhangi bir keşke anı var mı? Yani keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapmasaydım ya da keşke daha erken Süper Lig'e geçseydim ya da daha farklı bir keşkeniz var mıdır?
Evet. Yani şu hayata dair keşkelerim çok azdı zaten. Ya şu an hiç öyle bir açıkçası bir keşkem yok yani. Şu öğrenmeye açık bir insanım.
Hı hı.
Yani öğrene öğrene geliyorum buraya. Gelişe kendimi geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden de hiçbir keşkem olmadı.
Hani şimdi şey dediniz ya, öğrene öğrene geliyorum buraya.
Evet, evet,
Mesela Denizlispor'dan bir hani Süper Lig'e geçiş süreci var.
evet,
Aslında bir de hani ligler arası bir geçiş süreci de var. Sadece şey de değil, Denizlispor'dan Süper Lig'e geçişten de bahsedem bahsetmek doğru olmaz.
evet,
Bence bu da aslında bu söylediğinizin birazcık kanıtı gibi. Ee, çünkü düşünsenize bir anda bir pik noktası yapılıyor ve demek ki bu insan kendine bir şeyler katabiliyor ki e, bu kattığı şeylerle bir anda o pik noktasını gerçekleştirebiliyor.
evet,
Bu da çok aslında görebildiğimiz bir örnek değil.
evet. Yani etrafımızda yani hmm, futbol camiasında tecrübeli abilerimiz oldu. Büyüklerimiz oldu. Ya onları dinleyip onlardan <laughs> yol almayı, hani yolu gösterdikleri için biraz daha şeyde hedefler doğrultusunda geldiğinden dolayı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir hedefim olduğundan dolayı daha fazla dinliyorsun, daha fazla aç oluyorsun.
Hı hı.
O yüzden de bu hani geldiğin zaman da ligler değiştiği zaman da şey olmuyor yani, o farkı böyle açık olmuyor da kapatabiliyorsun.
Peki o zaman yavaş yavaş ben son sorumu da soracağım size daha fazla vaktinizi çalmadan.
Evet, tabii ki.
Ee, benim anladığım Sivasspor'un bu gidişatı ile ilgili takımın hala çok büyük umutları var.
Var.
Ee, İnşallah da sizin gönlünüzden geçer gibi, geçen gibi olur.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Ee, Burada tabii taraftarla olan takımın ilişkisi çok önemli. Ben sizden e, Sivasspor taraftarına e, bir mesaj vermenizi rica edeceğim. Çünkü son çok kritik bir dönemeç. Hani artık çok fazla e, puan kaybına da tahammülü yoktur diye düşünüyorum.
Evet.
Ayrıca kritik bir Galatasaray maçı var deplasmanda oynayacağınız.
Evet.
O yüzden Sivasspor taraftarına vereceğiniz mesaj çok önemli bence.
Evet. Ya konuşmamızın da ilk başında dediğim gibi taraftarımız bizim on ikinci adamımız. Onların enerjisi, onların coşkusu bize güç veriyor, yani kuvvet veriyor. Onlar desteğini esirgemesin. Bizlere inansınlar. Biz hep beraber başaracağız bu işi.
Umarım gönlünüzden geçen gibi olur. Çok teşekkür ediyorum ben.
İnşallah. Amin. Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ee, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah sakatlıksız, belasız bir kariyeriniz olur.
Çok teşekkür ederim.
Eğer bir gün transfer olursa ben röportaj sözümü de aldım.
Evet.
Burada kay- kayıtlar altına geçti. Bilginiz olsun.
Çok...
<laughs>
<laughs> Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, Fanatik ekranlarında Bekir Turaç Böke'yi ağırladık. Hem Sivasspor'u hem de onun kariyer hedeflerini konuştuk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.